Ki o ülkeyle maç yapacak. Ve Fransa çıktı. Türkiye Fransa ile maç yapıyor.
Evet.
Ve geriye zaten Portekiz ve Arjantin kaldı.
Zengin fakir izliyoruz.
Onlar da kendi aralarında yapacak.
Bakın zaten belli oluyor.
Tamam demek ki ödül de olacak.
<laughs> Bu Kerem komiser.
Şampiyon kim olursa dünya kupasını almaya hak kazanır.
Bunu bilmiyorum. Bu yönetici maçın.
Maçlar yarın başlıyor. Hazırlıklarınızı yapın hadi. Hemen fakire haber vermem lazım. Takımımızı hazırlamamız lazım.
O bu Türk aslında.
Fakir kapıyı aç çabuk.
Aa, mod indirmişler. Ben bilmiyordum. Aa, bu da hep uyuyor ya. Değil mi arkadaşlar?
Fakir nerede? Fakir uyan oğlum uyan. Şşt, fakir uyansana.
Maç olduğunu bilmiyor.
Ya yürü git Kerem komiser, uykum var.
Yeni uyanmış.
Rahatsız etme beni. Fakir maç var, hazırlanmamız lazım. Neyse gidip zengini hemen arayayım bari.
Bu da Türk kıyafeti var ya.
Belki o gelir. İşte zengin orada arabasını yıkıyor. Gidip konuşayım şununla. Zengin ne yapıyorsun? Kolay gelsin.
Sağ ol Kerem komiser. Arabamı yıkıyordum. Sen ne yapıyorsun?
Zengin maç var. Fransa ile yapıyoruz. Senin de gelmen lazım.
Ee, ben gelemem. Çok işim var görüyorsun.
Ya oğlum arabanı sonra yıkarsın ya.
Kusura bakma Kerem komiser, işim var.
Öf ya iyi tamam gelme. Yıka arabanı. Takımda kimse yok. Ben nerede bulacağım maç yapacak insanları? İşte Halo ve Keko burada. Gidip onlarla konuşayım. Halo aa, Keko maça gelir misiniz? Çok önemli gerçekten.
Ne maçı oğlum?
Fransa ile Türkiye'nin maçı. Onları yenmemiz lazım.
Oğlum gelelim gelmesine de bu tarlayı kim sürecek?
Evet, doğru diyor adam.
Ya